Gördün mü? Öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Şey de öyle, öyle kalp krizi geçirenler kırmızı kartı görünce kalp krizi geçirdi.
Adam Marcel Martin 41 yaşında öldü.
Kan birden basınç yapıyor abi heyecandan.
Suudi Arabistan Ligi'nde miydi?
Sen yine çekim mi yapıyorsun? Vay şaklaban vay.
Ya konuş anlat ya.
Evet.
Ne yapacak? Video mu atacak?
Az geldi bir Şafak Ali.
Akif senin bu gidiş çok rahat adamsın.
Çok rahatım.
Git savaşa takılsan oğlum sen.
Savaştan artık uzaklaşmalıyım. Bunun geç farkına vardım. Savaş eşittir cimri.com, beleşçi.com.
Evet. Herkesin bir özelliği var abi.
Akif ben olsana bir çiğ köfte yerim ya.
Ben az önce oradan geliyorum.
Yedin mi?
Ocak başında gömdüm iki lahmacun yiyeceğim.
Vallahi.
Aynen.
Vallahi yedim.
Cabbar abiye de dedim bak dedim 110 liram var. Tamam 15'te kalsın dedi, 100 lira borcun olsun dedi.
Vallahi.
He, gitmeyeceğim ki daha. Giderim de vermem. Cabbar abi dedim zaten geçen de künefeden bize çaktın 200 lira dedim, 50 lira dedim yola gideceğim onu bile vermedin. Demedim de. Cabbar abi yapma bu kadar. Sen de paranın esiri olmuşsun. Cimri.com olma.
İsmi kadar cabbar mı?
Cabbar çok cabbar abi.
Abi çiğ köfte yerdik ha.
Ee, paranın anasını belliyor ya.
Para yok. Aa, 15 lira da kaldı yani. Aa, bunu da bunu vermeyeceğim ki zaten.
Çay 20 lira oğlum zaten.
Sigaraya ekleyeceğim.
Çay parası vermeyeceğim mi?
<laughs>
Hayır, sigaraya ekleyeceğim. Bencil.com.
Lan iyi alıştın da beleşçiliğe Akif.
Hayır efendim, ne münasebet. Ben de kazanmak istiyorum. Ben de isterim 35 bin gelirim olsun, oluyor.
Rica ederim bahsi kapatalım. <laughs>
Ha.
Şey Ferhan Şensoy'un Boş Gezen ve Kalfası dizisi vardı ya 12 bölümlük.
İzledin mi?
Onu izle.
Orada
İyi bir mi? Erhan sen soy.
O diziyi izledikten sonra bu değişti.
boş gezen ve kalfası.
Bak o diziyi ben önerdim buna. İzledikten sonra bu değişti.
Değişmedim lan. Zaten böyleydim dedim.
Değişti abi.
Adam diyor ki çalıştığım işle aldığım maaş anca yol parama yetiyordu. İşi bıraktım diyor.
Adam herkesten geçinerek hayatı yaşıyor ya. Dizide.
Hesabı ödeyeyim diyor. Sen dur diyor, bendensin diyor. Bir dakika bir dakika diyor. O diyor öbürü ödüyor.
Ee,
Ha. Konfüçyüs'ten örnekler veriyor.
Yasin Öztekin de yancısıydı.
Rasim.
He, Rasim Rasim ya Rasim. O da
Şimdi o şey var ya. Neydi onun adı? DJ Ender DJ var ya. O geliyor şimdi çiçekli dükkanına diyor ki.
he. Tilki, Tilki Andre.
He. Diyor ki çiçek alacaktım diyor. Rasim de diyor ki bazuka satmıyoruz diyor.
<laughs> O da diyor ki espri olsun bu. Olsun diye mi?
Espri olsun diye mi böyle yapıyorsunuz yoksa Aziz Nesin orantısının %60'lık kısmından mısınız?
He.
Senin baban sigortanı ödüyor mu?
Ya sen nerede kaldın Semih'ciğim? Gel buraya. Abi sigorta migorta bunlar boş iş. Altınlı, çeyrekte, banka hesapları, emeklilik sistemleri hepsi boş abi. Yaşıyoruz bu hayatı. Ve sonuçta ölümün toprak yani. Nereye götürebiliriz?
Doğru.
Sigortayı, migortayı.
Doğru diyor.
Ha sana lazım. Senin çocukların var.
Bu adamı da lazım. Bu adamı da lazım ne diyor?
O adama lazım diyor. O adamın bakıcısı var.
Sigortan var değil mi senin bak?
Kendine de yeter. Az kaldı bitiyor.
Oğlum buna ne olur ya?
Cimri.com. Babası cimri.com bunun. Neyse onu da severiz sayarız yani. <laughs>
Geldi değil mi çayın abi?
Kim o? Kadir.
Bunları YouTube'a atacağım. 5-10 sene sonra bakar izlersin. Tabi başına bir şey gelmez. Allah'tan.
Değil şu.